Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Selime Katedrali'ni görüyorsunuz arkamda. Gizemli alanlarının videosunu çekiyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Hadi beraber gezmeye gidiyorum. Evet, görünen e, teraslı olan yerlere çıkış yaptım. Diğer videolarıma bakıp izleyebilirsiniz. Burada da tavuklar deşleniyorlar. Ürkütmeden şöyle yakınlaştırayım. Görsellikleri çok güzel. Bir tane de kedi var. Bakın, fare bekliyor tahminim. Fare mi tutacaksın? Vri. Hadi tut bakayım fareyi. Astronot tavukla miliz tüylü bir kedi. Yani miliz rengini aldığı için. Hı? Fare çıkar mı bilmem. Bekle bakalım. Hani buldun mu? Buldun mu? Bulamazsın. Hadi bakalım. Bekliyor bakın, delik, delikten fare çıkacak diye. Bri, çok akıllı kedisin sen. Huzursuz etmeyeyim hadi. <coughs> Boğazıma pislik kaçtı. Köpek de var arkadaşlar. Burada köpek beni ısırmasın. <coughs> Bakın burada içerikli gezmek istiyorum ama üst katlarına çıkabilir miyim bilmiyorum. Ben az önce gezdim ama burada üst katlarına nasıl çıkacağız? Tabi buraya çıkış varmış ama içeriden bakın arkadaşlar, güvenlik arkadaş dedi ki izin alman gerekir. Çünkü riskli, ayak basacak yerler iyice erimiş. O yüzden de geziye izin vermediler. Burayı yerel halk kullanıyor. Bakın aynı Güzelyurt'taki gibi göçükler mevcut. Şimdi kapılar kapalı. Kimisi yukarıda açık olan noktalar da var. Ama köpekten de korktum yani, o yana geçmedim. Buradaki yerel halkın kullandığı alanlar olduğu için şöyle tahıl depoları, mağaralar mevcut. Bakın.
Normalde katedral bölümü ve kiliseler ve görünen kısımlara çıkış çok güzeldi. <clears throat> Gelin bakalım buradan gidelim. Çünkü diğer taraflardan geçiş noktaları var tahminim. Köpek de olmasa iyiydi. Oraya girebilirdim ama birbirine geçmeli gizemli alan var mı diye. Var ama yerel halkın eşyaları var. Buradan şöyle bir iniş yapalım. Hayata tutunmaya çalışan kemerin arasından böyle bir mağara gibi yerden geçiş yaparak nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Abo. Biz buraya geldiğiniz zaman üst baş kalmaz. Burası ileriye giden noktası yok. Sadece kemerler var. Buradan birbirine geçmeli oda var. Kerpiçler de burada kalmış da yerel halk kullanıyor işte buraya ahır olarak. Birbirine aynı Güzelyurt'taki gibi. Bakın kemerler hayata tutunmaya çalışıyor. Üstümüze uçmadan geçelim. Bakın görüyor musunuz? Şimdi Meryem Ana Kilisesi'ne doğru yol kat ediyorum. Bu arada da yani kaçırdığım yerler var. Çünkü köpek var. Şu üst katlarına çıkamadım. Şuradan küçük bir alan daha var. Bura neymiş? Evet, burası birbirine bağlantılı bir kiliseymiş bakın. Allah Allah. Görüyor musun? Burayı ileriye giden noktası var mı bakalım. Yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası bir kilise çıktı küçücük yerde. Kilise bile varmış. Gelin bakalım buradan gidelim. Şimdi burada göçük yaşamış. Bakın buradaki kayalar buraya dökülmüş, görüyorsunuz. Şimdi Meryem Ana Kilisesi'ni daha biraz da ileride herhalde tahminim. Burada kapılar kapalı. Maalesef geçit vermiyor.
Abi bu uçuklardan yerel halkın kullandığı alanlar, ileriye giden noktası yok. Bakın. Oo. Önce şuraya gidelim. Birbirine geçmeli. O da var mı bakalım. Evet. Buralar tahıl depoları bakın. Yoruldum. Bayağı pırıl pırıl da duruyor. Diğer odaya geçit yok. Geçelim. Oh. Ben şimdi yukarıya nasıl çıkarım? Bakın. Burayı da defineciler kazmış. Evet, burası da ahır olarak kullanılmış. Bakın. Tek tek geziyorum. Burası da kiliseymiş herhalde arkadaşlar. Ya da farklı amaçla kullanılmış. Böyle küçük küçük tek tek alanlar var. Buradan böyle Meryem Ana Kilisesi'ne, bir de buranın alt katına bakalım.
Şurada da bir çıkış var ama kolaysa çıkalım. Merakımız kalmaz. Bir oda var. Odadan odaya geçiş var mı? Gözükmüyor. Dışarıdan çıkış var bakın. Hiçbir anlamı yok. Şöyle. Bakın. Buradan da şuradan üst kata çıkış var. Maalesef. Aynı şekilde böyle tek gözlü onlarca oda mevcut. Ha, biraz daha gidelim bakalım. İlerisi yok bakalım. Şuranınki de. Burada aynı. Burası da aynı. Taş kesmek için kullanılmış alanı. Tahıl depoları. Üç tane var. Burada. Evet. Şimdi nasıl? Hedef bura. Ama daha üstte de çıkılacak yerler varmış. Bakalım. Gezebileceğimiz gizemli alanın çıkışını buldum ama şey yok arkadaşlar. Anahtarını vermiyorlar. Dedim ben çıkayım. Problem değil. Ayak basacak yerler çok sıfırlanmış. Çıksam bile dıştan çıkış var dediler. Biz de sorumluluk alamayız. Burada kiliseymiş arkadaşlar bakın. Önü göçmüş. Böyle devam ediyor. Burada kapısı kapalı. Tahminim.
Gelelim. Şimdi Meryem Ana Kilisesi'nin olduğu nokta. Oh, yoruldum. Bazı yerlere çıkamıyorum. Geçit vermiyor. Burada da gizemli evler varmış. Birini gezelim bakalım. Birbirine geçmeli odalar. Üstte de odası var, altta da. Ben üstten başlayayım. Bakın. Küçük küçük yaşam alanları mevcut. Evet. Bir dönem bakın evin esameti o kadar kalmış. Evet. Herhalde bitirdim. Gizemli evlerden de burada kapı girişi vardı ya. Herhalde kemer ya da örtme. Tahminim. Bakabilirsek bakalım. Çünkü hep göçmüş toz toprak arkadaşlar. Girsen de bir şey görebileceğim bir şey yok. Bakın örtmeymiş, göçmüş. Otlardan neyim zor geçiyor. Burada aynı. Burada aynı bakın. Hep göçük yaşamış. Buradan çıkıyorum. Şimdi artık Meryem Ana Kilisesi'ne. Burada da bakın hediyelik eşyalar mevcut. Antika. Ne isterseniz var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tespihler. Geldiğiniz zaman hatıra olarak alıp götürebilirsiniz. Daha Meryem Ana Kilisesi nerede ama? Bulamadık.
Daha ileride mi ki acaba? Şimdi şuraya başlasam yoruldum. Buradaki gizemli evler de öyle güzel duruyor ki. Şimdi ben burayı, bu videoyu burada sonlandırayım. Daha sonra bu kısımdan başlayıp Meryem Ana Kilisesi'ne kadar yol kat edeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Bu videodan sonra inşallah buraların çekimi devam edecek. Takipte kalın arkadaşlar.